Sevgili öğrencilerimiz merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bugün sizlerle Türkçe dersinden eş anlamlı kelimeler konusunu işlemeye devam edeceğiz. Devam edeceğiz diyorum çünkü bu konuyla ilgili daha önceden ben bir video çekmiştim. Eş anlamlı kelimeler konusuyla ilgili. Bugün bu videomuz onun devamı niteliğinde olacak. Eğer o videomu izlemeyenler varsa mutlaka izlemelerini tavsiye ediyorum. O videoda yer vermediğim eş anlamlı kelimeleri bir kısmını da biz bu videomuzda yer vereceğiz. Evet, dikkatli ve güzel bir şekilde dinleyeceğinizi umuyorum. Çünkü eğlendirici ve güzel bir şekilde bu eş anlamlı kelimeleri sizlere sunacağım. Evet, hazırsanız dersimize başlayalım mı? Haydi başlayalım. Daha önceki videomuzda öğrendiğimiz gibi tekrardan eş anlamlı kelimelerin bir tanımını yapalım. Eş anlamlı kelimeler nelermiş hatırlayalım. Yazılışları farklı fakat anlam olarak birbirine aynı anlamdaş olan kelimelere biz eş anlamlı anlamdaş kelimeler ya da sözcükler deriz değil mi? Kelime ya da sözcük neydi çocuklar? Geçen videoda öğrenmiştik. Eş anlamlıydı. Evet, şimdi hep birlikte geçen videoda olduğu gibi güzel bir şekilde sözcüklerimizi, kelimelerimizi öğrenmeye devam edelim. Dünya güneşin etrafında ne kadar sürede döner çocuklar? Bir yılda döner değil mi? Peki biz yıl kelimesini nasıl tabir edebiliriz? Nasıl anlatabiliriz başka türlü? Günlük hayatımızda konuşmalarımızda da bunu kullanıyoruz. Yıl, bir düşünelim bakalım. Sene. Yıl, sene eş anlamlıdır, anlamdaştır değil mi? Evet, hemen cümlemizi kuralım. Geçen yıl ilkokula başladım. Geçen yıl ilkokula başladım. Şimdi yıl kelimesini kaldıralım. Geçen sene ilkokula başladım. Bakın anlam değişiyor mu? Değişmiyor. Kelimeler farklı fakat bunlar eş anlamlı kelimeler. Devam edelim. Peki okula hangi mevsimde başlarız? Hayat bilgisi dersinde yine onu öğrenmiştik. İlkbahar mı, yaz mı, sonbahar mı, kış mı? Sonbahar mevsiminde başlarız değil mi? Sonbahar kelimesini tabir eden, anlatan başka hangi kelime var günlük hayatımızda, konuşmalarımızda? Bunu fazla kullanmıyoruz ama büyükleriniz daha iyi bilir. Evet, biz de bugün öğreneceğiz.
Sonbahar, güz. Evet, sonbahar mevsiminde ne olur peki çocuklar? Ağaçlar yapraklarını dökmeye başlar değil mi? Evet, sonbaharın eş anlamı neymiş? Güzmüş. Evet, cümlemizi de kurduk. Hemen yazalım. Sonbahar mevsiminde ağaçlar yapraklarını döker. Evet, sonbahar kelimesini kaldıralım. Güz mevsiminde ağaçlar yapraklarını döker. Evet, sonbahar dedim de aklıma geldi. Sonbaharın eş anlamı güz kelimesiyle ilgili çok güzel bir şarkı hatırladım. Siz belki bilemeyebilirsiniz. Büyükleriniz duyduğu zaman, dinlediği zaman evet onları, onu hatırlayacaktır o şarkıyı. Şimdi sizlere o şarkıyı bir mırıldanayım bakayım. Bir deli gibiyim, hiç bahar yaşamadım. Ya sevmeyi bilmedim yıllardır, ya sevince geç kaldım. Ya sevmeyi bilmedim yıllardır, ya sevince geç kaldım. Evet, annelerinizin, babalarınızın geçmişte hatırlayabileceği çok güzel anılarını süsleyen bir şarkıydı. Evet, anı dedim de aklıma geldi çocuklar. Anı kelimesinin eş anlamı nedir sizce? Evet, bir düşünün bakalım. Ne olabilir? Anının eş anlamı. Size yardımcı olabilmek için şöyle bir örnek yapalım. Bir fotoğrafımı çekin bakalım. Çektiniz mi? Evet. Şimdi fotoğrafıma bir bakalım. Gayet de güzel çıkmış değil mi? Evet. Biz ne yapmış olduk? Geçmişteki bir anımızı orada fotoğraflandırmış olduk. Sizler de geçmişteki güzel anlarınızı, hatıralarınızı ölümsüzleştirmek için ne yapıyorsunuz çocuklar? Fotoğraf çekiyorsunuz veya çektiriyorsunuz. Anı, hatıra. Hatıra, anı nedir çocuklar? Eş anlamlı kelimelerdir. O zaman hemen cümlelerimizi kuralım. Evet, fotoğraflara baktıkça anılarım canlanıyor. Anı kelimesini kaldıralım. Fotoğraflara baktıkça hatıralarım canlanıyor. Evet, hiç değişmedi değil mi? Gördünüz. Anlam değişmiyor. Kelimeler farklı. Bunlar eş anlamlı kelimelerdir çocuklar. Anı deyince aklıma geldi. Evet, bir çocukluk anımı size anlatmak istiyorum, hatıramı. Çocukken hastalanmıştım. Doktora gitmiştik. Evet, doktor iğne yapılmasına karar verdi. Ve ben de o an tabii ilk tepkiyle biraz çekindim, korktum ve ağlamaya başladım. Evet, doktorumuz ne yaptı? Güzel bir dille bana moral verdi ve iğnenin canımı acıtmayacağını anlatmış oldu. Beni ikna etti. O gün bugündür ben iğne yaptırdıkça hastalandığım zaman canım hiç acımıyor ve korkmuyorum. O anım evet güzel bir şekilde hafızamda kaldı değil mi? Doktor deyince aklıma geldi. Doktor kelimesinin eş anlamını bilen var mı çocuklar? Düşünelim bakalım.
Doktor, hekim. Evet, günümüzde bu kelime çok fazla kullanılmıyor ama geçmişte daha fazla kullanılırdı. Doktor, hekim, hekim, doktor eş anlamlıdır değil mi? Doktor, hekim. Hemen cümlemizi kuralım. Doktorlar hastalığına çare buldu. Evet, doktor kelimesini kaldıralım, doktorlar kelimesini. Hekimler hastalığına çare buldu. Devam edelim. Hekim kelimesine yakın bir kelime var. Hakim. Hiç duydunuz mu hakim kelimesini? Hakimler ne iş yapar çocuklar? Evet, mahkemelerde insanların anlaşmazlığında açılan davalarda karar veren kişi nedir? Kimdir? Hakimdir değil mi? Düşünelim bakalım, hakim kelimesinin eş anlamı nedir? Hakim, yargıç. Hakim, yargıç. Peki cümlemizi kuralım hemen. Hakimler mahkemede karar veren kişilerdir. Evet, hakimler kelimesini kaldıralım. Yargıçlar mahkemede karar veren kişilerdir. Bakın hiç değişmedi değil mi? Anlam değişmiyor. Kelimeler değişti ama. O zaman bunlar neymiş çocuklar? Eş anlamlı kelimelermiş. Peki hakimler ya da diğer adıyla yargıçlar neye göre karar verirler? Düşünelim bakalım. Evet, kanunlara göre karar verirler değil mi? Peki kanun kelimesinin eş anlamı nedir? Önce bir kanunun bir tanımını yapalım. Bu ülkede toplumsal kuralları oluşturan, evet, yazılı kurallardır değil mi? Herkesin uyması gereken yazılı kurallardır. Düşünelim bakalım, kanun kelimesinin eş anlamı nedir? Yasa. Kanun, yasa. O zaman cümlemizi kuralım. Mahkemelerde hakimler yasalara göre karar verirler. Yasa kelimesini kaldıralım. Mahkemelerde hakimler kanunlara göre karar verirler. Bakın anlam değişmedi ama kelimeler değişti. Hakim, yargıç, yasa, kanun nedir bunlar çocuklar? Eş anlamlı kelimelerdir. Evet, tatiliniz nasıl geçiyor? Güzel geçiyor mu? Evet, kitap okuyor musunuz çocuklar? Kitap okuyorsunuzdur. Birbirinden güzel öyküler okuyorsunuzdur umarım. Peki öykü kelimesinin eş anlamı ne olabilir? Bugün güzel bir öykü okudum. Bugün güzel bir ne okumuş oldum? Hikaye okudum değil mi? Öykü, hikaye. Hikaye, öykü. Eş anlamlı kelimelerdir çocuklar. O zaman hep beraber cümlemizi kuralım. Okuduğum hikaye çok güzeldi. Hikaye kelimesini kaldıralım oradan. Yerine getirelim. Öykü getirelim. Okuduğum öykü çok güzeldi. Bakın anlam değişmedi. Ancak farklı kelimelerle ifade ettik. Çünkü bunlar eş anlamlı, anlamdaş kelimeler. Nasıl, dersimiz güzel geçiyor mu? Eğlenceli geçiyor mu? Evet, aynı hızda devam edelim o zaman çocuklar. Evet.
Kurtuluş Savaşı döneminden bahsetmiştim değil mi hayat bilgisi dersimizde? Evet, savaşlar iyi şeyler değildir ama bazen ülkeler, devletler anlaşmazlıklarını çözebilmek için savaş yapmak zorunda kalırlar. Peki savaş kelimesinin eş anlamı ne olabilir çocuklar? Düşünelim bakalım. Savaş. Bu kelime daha çok daha önceden geçmişte kullanılan bir kelimeydi. Belki bilemeyebilirsiniz. Savaş, harp. Harp, savaş. Ama bu kelimeyi daha önceki anlattığım videolarda eğer dikkatli bir şekilde izlediyseniz mutlaka dinlemişsinizdir. Şimdi cümlemizi kurunca daha iyi hatırlayacaksınız. Savaş nedir çocuklar? Harptır. Harp da savaştır. Cümlemizi kuralım. Mustafa Kemal Atatürk'ün hayatını anlatmıştım değil mi? Evet, cümlemizi kuralım. Mustafa Kemal Harp Akademisi'ni başarıyla bitirdi. Evet, oradaki harp kelimesini görüyorsunuz değil mi? Onu kaldıralım. Yerine savaş getirelim. Mustafa Kemal Savaş Akademisi'ni başarıyla bitirdi. O dönemde evet yetiştirilen generaller, askerler Harp Akademisi'ni bitiriyorlardı. Yani Savaş Akademisi deniyordu onun ismine. Peki düşünelim bakalım. Savaşlarda karşı taraftan ele geçen kişilere, insanlara ne denir çocuklar? Keşke savaşlar hiç olmasa, iyi bir tabir değil ama esirdir değil mi? Esir kelimesinin eş anlamı ne olabilir çocuklar? Düşünelim bakalım. Esir, tutsak değil mi? Esir, tutsak eş anlamdır. Hemen cümlemizi kuralım. Savaştan sonra esirlere iyi davranıldı. Esir kelimesini kaldıralım. Savaştan sonra tutsaklara iyi davranıldı. Peki esir kelimesinin tam tersi e, nedir çocuklar sizce? Esir olmayan, sizce bu resim neyi anlatıyor sizlere? Evet, özgürlüğü anlatıyor değil mi? Özgür. Özgürün eş anlamı nedir? Özgürlük. Hür, özgür, hür. Hür, özgür. Eş anlamlıdır çocuklar. O zaman cümlemizi kuralım. Çok da güzel bir yerden kuralım değil mi? İstiklal Marşımızdan kuralım. İstiklal Marşı şairimiz Mehmet Akif Ersoy ne kadar güzel yazmış. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Evet, oradaki hür kelimelerini kaldıralım. Bir daha okuyalım. Ben ezelden beridir özgür yaşadım, özgür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Evet, ne kadar da güzel yazmış değil mi? Mehmet Akif Ersoy, İstiklal Marşı şairimiz. Şair kelimesinin peki eş anlamı nedir? Düşünelim bakalım. Şair, ozan. Şair, ozan. O zaman cümlemizi hemen kuralım. Mehmet Akif Ersoy İstiklal Marşı şairimizdir. Şair kelimesini değiştirelim. Mehmet Akif Ersoy İstiklal Marşı ozanımızdır. Ozan, şair eş anlamlıdır çocuklar. Evet. Şimdi bakalım.
Hatırladınız mı bu karakteri? İzliyor musunuz? İzlemekten hoşlanıyor musunuz? Rafadan Tayfa karakteri kim bu? Hayri değil mi? Evet, Hayri nasıl sizce? Kilolu değil mi? Evet, şişman. Peki şişman kelimesini biz nasıl anlatabiliriz? Şişman. Düşünelim bakalım. Tombul, şişman, tombul. Kilolu da denebiliyor değil mi? Evet, ama onun şişmanlığı çok tatlı bir şey değil mi? Evet, izliyoruz, severek, beğenerek izliyorsunuzdur umarım. O zaman hep beraber cümlemizi kuralım. Hayri oldukça şişman bir çocuktur. Şişman kelimesini kaldıralım. Hayri oldukça tombul bir çocuktur. Ya da kilolu bir çocuktur diyelim, değil mi? Evet. Şimdi kimi görüyoruz? Kamil'i görüyoruz değil mi? Evet, Kamil Hayri'nin en yakın arkadaşı. Peki vücut olarak Kamil Hayri'ye göre nasıl? Zayıf değil mi? Kilolu değil. Peki zayıf kelimesinin eş anlamı ne olabilir? Zayıfı nasıl tabir edebiliriz? Düşünelim bakalım. Sıska ya da cılız. Evet. Cümlemizi kuralım hemen. Kamil Hayri'ye göre zayıf bir çocuktur. Zayıf kelimesini kaldıralım. Kamil Hayri'ye göre sıska bir çocuktur. Bakın kelimeler değişti ancak anlam değişmedi. Zayıf, sıska ya da cılız, bunların üçü de birbirine eş anlamlı kelimelerdir. Devam edelim. Evet, kimi görüyoruz? Evet, İstiklal kahramanlarımızdan, Çanakkale Savaşı kahramanlarımızdan Seyit Onbaşı. Hayat bilgisi dersimizde anlatmıştım. Çanakkale'den düşmanın geçilmesini engelleyen kahramanlarımızın başında geliyor Seyit Onbaşı. Evet, iki yüz yetmiş altı kiloluk top mermisini üç defa tek seferde taşıyıp top mermisi top arabasına yerleştiren kişidir bu. Değil mi? Evet, Seyit Onbaşı. Kendisini rahmet ve minnetle anıyoruz çocuklar. Peki Seyit Onbaşı nasıl bir insanmış? Güçlü bir insanmış değil mi? Evet, güçlü. Peki güçlü kelimesinin eş anlamı ne olabilir? Düşünelim bakalım. Güçlü, kuvvetli değil mi? Güçlü, kuvvetli. Birbirine nedir çocuklar? Eş anlamlı kelimelerdir. Hemen cümlemizi kuralım. Türk milleti çok güçlü bir millettir. Hemen güçlü kelimesini kaldıralım. Türk milleti çok kuvvetli bir millettir. Bakın kelimeler değişti ama anlamları değişmedi çocuklar. Evet. Peki çocuklar, bu vermiş olduğum son iki üç örnekte neye göre biz karşılaştırıyorduk karakterleri?
Evet, vücut yapılarına göre karşılaştırıyorduk değil mi? Vücut. Peki vücut kelimesinin eş anlamı ne olabilir? Düşünelim bakalım.
Değil mi?
Beden eğitimi. Evet. Beden eğitimi dersini sevenler var mı? Birçoğunuz hepimiz seviyoruz öğretmenim diyeceksiniz değil mi? Evet, beden eğitimi dersi çok eğlenceli ve güzel bir derstir. Beden, bedenlerini eğitiyorlar. Yani vücut, vücut eğitimi, beden eğitimi, vücut, beden eş anlamlı kelimelerdir çocuklar. O zaman hemen cümlemizi kuralım. Bedenimizin sağlığını bilmeliyiz. Beden kelimesini kaldıralım. Vücudumuzun sağlığını bilmeliyiz. Bakın cümlemizde ne oldu? Anlam değişmedi ama kelimeler değişti. Beden, vücut eş anlamlı kelimelerdir. Şimdi ne görüyoruz? Evet. Bu ne simgesi çocuklar? Hava durumu simgelerinden rüzgarlı olduğunu gösteriyor bize değil mi? Rüzgarlı hava simgesidir. Evet. Rüzgarlı havaları seven var mı aranızda? Ben de severim ama fazla aşırıya kaçmamalı değil mi rüzgarlı havalar? Evet. Rüzgarın eş anlamı nedir? Rüzgarlı günler, rüzgar. Yel. Rüzgar esmiyor, yel esmiyor. Evet, cümlemizi kuralım. Bugün hava çok sıcak, hiç rüzgar esmiyor. Bugün hava çok sıcak, hiç yel esmiyor. Bakın rüzgar ve yel yer değiştirdi ama anlam ne yaptı çocuklar? Değişmedi. Evet, şimdi ne görüyorsunuz? Burada bir işlem görüyorsunuz. Bu işlemi zihninizden yapmanızı istiyorum. Aklınızdan yapmanızı istiyorum. Yapabilir misiniz? Evet, biraz zor öğretmenim diyeceksiniz değil mi? Evet. Peki zor kelimesinin eş anlamı nedir? Zor olan şeyleri biz nasıl tabir ederiz, nasıl anlatırız günlük hayatımızda? Zor, güç. Bu işi yapmak güç, bu işi yapmak zor. Güç derken yani o güçlü olma anlamında söylemiyorum asla. Zor, güç. Evet, hemen cümlemizi kuralım. Bu işlemi akıldan hesaplamak zor. Ya da bu işlemi akıldan hesaplamak güç. Bakın akı, e, güç ve zor kelimeleri yer değiştirdi ama anlam değişmemiş oldu çocuklar değil mi? Evet. Peki bu işlemin sonucu nedir? Hemen hesaplayalım bakalım. Evet, hesapladık. Sonucu bulduk değil mi? Sonuç. Sonuç kelimesini nasıl anlatabiliriz biz? Günlük hayatımızda başka kelimeyle. Sonuç, netice. Netice, sonuç. Bunlar eş anlamlı kelimelerdir çocuklar. O zaman hemen cümlemizi kuralım. Bu işlemin sonucunu hesaplayarak buldum.
Hemen değiştirelim. Bu işlemin neticesini hesaplayarak buldum. Sonuç, netice değişti kelimeler ama anlam değişmedi. O zaman bunlar neymiş çocuklar? Birbirlerine eş anlamlı kelimelermiş. Devam edelim. Ne görüyoruz? Evet. Bir yemek görüyoruz değil mi? Evet. Peki. Yemek kelimesinin eş anlamı nedir? Düşünelim bakalım. Yemek, yemek. Aş. Yemek, aş. Belki de bu kelimeyi hiç kullanmamış olabilirsiniz günlük hayatınızda. Yemek aştır. Aş da yemektir. Bunlar eş anlamlı kelimelerdir. Peki o zaman cümlemizi kuralım hemen. Yemek bitmek üzere. Aş bitmek üzere. Bakın yemek, aş kelimeler değişti ama anlamları ne oldu çocuklar? Değişmedi. Peki düşünelim bakalım bu yemek bizim için faydalı mıdır? Evet, faydalı besinlerden hazırlanıyorsa faydalıdır değil mi? Ya da sebzelere bakalım, meyvelere, sebzelere bakalım. Bizim için faydalıdır değil mi? Evet. Bizim sağlığımız için, vücudumuz için çok faydalı besinlerdir. O zaman faydalı kelimesinin eş anlamı ne olabilir çocuklar? Düşünelim bakalım. Faydalı. Yararlı. Faydalı, yararlı. Bunlar birbirine eş anlamlıdır. O zaman cümlemizi kuralım. Bu sebzeler çok faydalı. Hemen değiştirelim. Faydalı kelimesini kaldıralım. Bu sebzeler çok yararlı. Peki çocuklar, yemekten önce ne yapmalıyız mutlaka? Ellerimizi bol su ve sabunla yıkamalıyız değil mi? Evet, vücudumuza mikrop bulaşmaması için, hasta olmamak için, sağlıklı kalmak için ellerimizi bolca yıkamalıyız. Hatta eve girdiğimiz andan itibaren dışarıdan geldiğimiz gibi ellerimizi yıkamalıyız ki bakteriler, virüsler, mikroplar ellerimizden bize bulaşmasın diye değil mi? Peki önce kelimesini, yemekten önce dedim az önce değil mi? Önce kelimesinin eş anlamı ne olabilir? Önce, evvel. Önce, evvel, evvel, önce. Bunlar birbirine nedir çocuklar? Eş anlamlı kelimelerdir. O zaman hemen cümlemizi kuralım. Yemeklerden önce ellerimizi yıkamalıyız. Hemen önce kelimesini kaldıralım. Yerine evvel koyalım. Yemeklerden evvel ellerimizi yıkamalıyız. Başka bir cümle kuralım. Yatmadan önce kitap okuyorum. Önce kelimesini kaldıralım. Yatmadan evvel kitap okuyorum. Önce, evvel eş anlamlıdır çocuklar. Peki ellerimizi yıkamaktan bahsettik az önce değil mi? Ellerimizi yıkamazsak ne olur çocuklar ellerimiz? Kirli kalır değil mi? Kirli. Peki kirli kelimesinin eş anlamı nedir? Sizce düşünelim bakalım. Kirli.
Pis değil mi? Kirli, pis, pis, kirli. Bunlar birbirine eş anlamlıdır. O zaman cümlemizi hemen kuralım. Suya, sabuna dokunmazsak ellerimiz çok kirli olur. Cümlemizdeki kirli kelimesini değiştirelim. Suya, sabuna dokunmazsak ellerimiz çok pis olur. Bakın, kirli, pis birbirine eş anlamlı. Peki ellerimizi bolca yıkarsak, günlük hayatımızda temizliğimize dikkat edersek biz sağlıklı oluruz değil mi? Temiz oluruz. Peki temiz kelimesinin eş anlamı nedir sizce? Temiz, pak, pak, temiz. Hemen cümlemizi kuralım. Suya sabuna dokunursak ellerimiz temiz olur. Temiz kelimesini kaldıralım. Suya sabuna dokunursak ellerimiz pak olur. Değil mi? Temiz, pak. Evet. Şimdi ne görüyorsunuz burada? Kelebek değil mi? Evet. Kaç kelebek oldu? İki kelebek oldu. Devam ediyor artmaya herhalde. Şimdi kaç kelebek oldu? Üç tane kelebek oldu değil mi? Üç tane kelebek. Peki tane kelimesinin eş anlamı ne, nedir çocuklar? Günlük hayatımızda tane. Düşünelim bakalım. Adet. Üç tane kelebek. Üç adet kelebek. O zaman cümlemizi kur kuralım. Üç adet kelebek kanat çırpıyor. Adet kelimesini kaldıralım. Üç tane kelebek kanat çırpıyor. Nasıl çocuklar? Dersimiz umuyorum eğlenceli ve güzel geçiyordur. Sıkılmıyorsunuzdur. Evet, örneklerimize devam edelim. Bakın ne görüyorsunuz? Evet, denizde Yunus bunlar değil mi? Yunuslar su yüzeyine çıkıyorlar. Yine zıplıyor bakın buradaki. Buradaki de aynı şekilde suyun üzerine çıkıyor. Yine zıplıyor. Yine kelimesinin eş anlamı nedir sizce? Yine, yine, tekrar. Evet, cümlemizi kuralım. Yunuslar yine su yüzeyine çıktılar. Yine kelimesini kaldıralım. Yunuslar tekrar su yüzeyine çıktılar. Yine, tekrar eş anlamlı kelimelerdir çocuklar. Evet, şimdi kafamı görüyor musunuz? Kafam birden kocaman oldu. Ben de kameradan görüyorum. Ne oldu acaba bana? Kafam kocamanlaştı, büyüdü. Evet. Kafa kelimesinin eş anlamı nedir sizce çocuklar? Kafa, baş. Değil mi? Kafa, baş. O zaman cümlemizi hemen kuralım mı? Kuralım. Sağlam kafa, sağlam vücutta olur. Hemen kafa kelimesini kaldıralım. Sağlam baş, sağlam vücutta olur. Evet. Peki şimdi benim suratım nasıl?
Ne yapıyorum ben? Gülüyorum değil mi? Evet, siz dersleri bu şekilde izlerken eğlendikçe ben de benim de suratım ne oluyor? Gülüyor. Suratım gülüyor. Surat kelimesinin eş anlamı nedir size çocuklar? Surat, yüz, yüz, surat. Eş anlamlı kelimelerdir. O zaman cümlemizi hemen kuralım. Siz eğlendikçe benim yüzüm gülüyor. Hemen yüz kelimesini kaldıralım. Siz eğlendikçe benim suratım gülüyor. Evet. Şimdi ne görüyoruz? Bizi doğuran, büyüten, bize bakan kadın. Değil mi? Bayan. Kim bu? Annedir değil mi? Anne kelimesinin eş anlamı nedir? Anne. Eskiden bu kelime daha çok kullanılıyordu. Anne. Ana. Ana. Anne. Evet. Annemizi çok sevelim. Cümlemizi yazalım. Annemizi çok sevelim. Anne kelimesini kaldıralım. Anamızı çok sevelim. Bakın anlam değişmedi ama günümüzde biraz daha e, anne kelimesi kullanılıyor çocuklar. Bugün sizlere eş anlamlı kelimeleri, sözcükleri anlattım çocuklar. Evet, hep birlikte eş anlamlı kelimeleri öğrendik ve bu kelimelere, bu sözcüklere ne yapmış olduk? Cümlelerle örnekler verdik. Umuyorum bu videomu izledikten sonra eş anlamlı kelimeleri çok daha iyi bir şekilde kavrayıp anlamışsınızdır. Biz ne kadar video çeksek de çocuklar, eş anlamlı kelimeler, sözcükler o kadar fazla ki bunlar videoya sığmaz. Ama bundan sonraki videolarımda tekrardan daha fazla eş anlamlı sözcüklerle sizin karşınıza geleceğim. Sizlere bunları öğreteceğim. Beni dikkatli ve güzel bir şekilde dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum.
是森 林中的布 谷鸟，家住在美丽的半山腰。
Kanalımı takip edin.
看太阳落下去又回来，世界它多美妙。
Kanalıma abone olabilirsiniz. Yorum, görüş, öneri ve beğenilerinizi bekliyorum.
蝴蝶飘着动 人的舞蹈，它的秘密没有人知道。
Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
美丽的白云悄悄哭泣，那是雨水的味道。
Hoşça kalın.
清晨的。